Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin umarım ve Koç, yükselen burcu Koç olan arkadaşlar için bakalım nasıl bir hafta olacak sevgili koçlar sizler için. Aa, evet. Şimdi eğer e, bazı işlerinizde, yani hayatınızın genelinde aslında bir takım e, aksaklıklar varsa, gücünüz yoksa, hareket anlamında daha yavaşsınız eğer hızlanacaksınız ve bir mücadelenin içine giriyorsunuz sevgili koçlar. Bu kötü anlamda değil, daha o gücü kendinizde hissedeceksiniz ve e, artık sanki e, size haksızlık yapanlara ya da işte size yeter, yeteri kadar ilgi göstermeyenlere karşı da e, böyle e, sağlam bir şekilde duracaksınız. Yani artık sesinizi çıkaracaksınız. Eğer sesinizi çıkarmayan bir koç burcuysanız, ama bu şey değil, hani korkudan falan değil. Hani idare etmeliyim, işte belki özel hayatınızla ilgilidir bu. Böyle bir durum var. E, artık mücadele konusunda güçleniyorsunuz gerçekten. Destekleniyorsunuz da, o gücü kendinizde de bulacaksınız. E, ilişkisinde sorun ya da evliliğinde sorun yaşayan arkadaşlar için de şunu söyleyebilirim. E, yani bitmesi gereken bitecek ama böyle e, birbirinize bağlıysanız, o sevgi varsa e, ilişkiniz devam edecek ve daha da kuvvetlenecek gibi duruyor. Yeni bir yaşam alanı var önünüzde. Yeni bir e, ev, yeni bir e, yeni bir hayat, belki de işte evlilik olabilir veya İşte e, taşınmak istiyorsanız taşınabilirsiniz. Yani böyle bir e, şey var önünüzde. Yani güzel bir yol var, yeni bir hayat var, yeni bir başlangıç olacak hayatınızda. E, bazı konularda e, hassas da olabilirsiniz aslında. E, ya da e, daha böyle e, ne bileyim kendinize dönükseniz, e, daha böyle nasıl söyleyeyim, e, merhametli olabilirsiniz. Yani koçlarda vardır aslında. E, ama hani böyle belki göstermiyorsunuzdur. Şimdi artık böyle daha çok e, değişeceksiniz. Onu söyleyebilirim. E, iş hayatınızla ilgili bir takım sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Belki iş yerinizde sorunlar yaşıyorsunuz. Belki kendi işiniz var ama e, burada bir hani sıkışıklık yaşıyor olabilirsiniz. Bir de ödemelerinizle ilgili sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. İşte ödemeler ya da işte gelirlerinizin biraz daha azalması, işte, e, çalışıyorsanız bir gelir elde ediyorsunuz. E, bu sefer masraflarınızın da çoğalması olabilir. Bazılarınız için E, kendinizle ilgili bir takım e, yenilikler yapabilirsiniz. İşte kendi dış görünüşünüzle ilgili belki e, bir takım e, şeyler yapabilirsiniz. İşte spora yazılabilirsiniz. Biraz hani kilo almış da olabilirsiniz. Ya da e, işte ben e, gidip şuraya kaydolayım ve işte kendi vücudumla ilgili bir toparlayayım veya sağlıkla ilgili de olabilir bu. Yani biraz daha kendinize yöneleceğiniz, kendinize eğer e, haksızlık yaptıysanız, bırakın başkalarını, kendinize haksızlık yaptıysanız, yeteri kadar e, düzenli uyumadıysanız, gıdanıza dikkat etmediyseniz, kendinizi bir şekilde ezdirdiyseniz artık böyle olmayacaksınız. Artık kendinize döneceksiniz. Yani e, ben kıymetliyim, ben değerliyim diyeceksiniz. Bir, biraz da bunu öğretmiş aslında e, çevrenizdeki insanlar. Belki ailede de bir takım sorunlar olabilir. Aile içinde bazı haksızlıklar olabilir ve e, yani kimse beni anlamıyor diyebilirsiniz. Artık bu, bu şeyden kurtuluyorsunuz. Bunlarla uğraşmayacaksınız. Gerçekten biraz yorulmuş olabilirsiniz. Kendi başınıza mücadele, yorgunluğunuz kendiniz, kendi başınıza mücadele etmekten, yalnızlıktan belki. Bakın bu yalnız da olmayabilirsiniz. Çevrenizde insanlar olabilir, eşiniz, dostunuz olabilir ama içinizde bir yalnızlık ya da işte anlaşılamamazlık olabilir. Böyle bir erkek var, biraz çene kısmında sakalı varmış gibi. Bilmiyorum, bir koç erkeği olarak siz de olabilirsiniz. Bu değilseniz eğer, yani bu erkek e, sanki sizi biraz üzmüş mü ya da sıkmış mı? E, belki koç kadınıysanız özel hayatınız olabilir ya da e, koç erkeğiyseniz de belki arkadaşınız, aileden biri de olabilir. Biraz bu sıkıntı vermiş bu kişi size. E, bu olabilir veya bunun kendi hayatıyla ilgili bir takım sıkıntıları duyabilirsiniz sevgili koçlar. E, bir taraftan da e, sevinçli bir haber alacaksınız. Müjdeli haber ama bu nasıl biliyor musunuz? Beklediğiniz, olmasını istediğiniz bir haber bu. E, yani bir dileğiniz, bir duanız kabul olabilir. İşte e, şunu istiyorum dersiniz, e, beklersiniz, beklersiniz olmaz ama şimdi sanki zamanıymış gibi. Dualarınızın makbul olduğu zamanlar, e, siz çevrenizdekilere e, yardım edin, merhamet gösterin, e, ihtiyacı olanlara diyorum ama sizi sömürenlere değil. O aynı şekilde böyle daha böyle belki sadaka verebilirsiniz. E, yani e, ihtiyacı olan birini işte ne bileyim arayabilirsiniz. Yaşlı birileri varsa nasılsın falan diyebilirsiniz. Böyle e, bir şey var. Duanızın makbul olacağı zamanlar bence sizin.
Bir de mesela uzun süredir görmediğiniz, aklınıza düşen birini direkt görebilirsiniz. Yani böyle bir zamandasınız. Biraz daha böyle e, sanki maneviyat anlamında e, güzel zamanlardasınız. Tabii değerlendirirseniz bunu, yani bundan bir haber de olabilirsiniz ya da önemsemiyor da olabilirsiniz ama duygularınızı biraz devreye koymanız gereken zamanlar. Bunu da yapacaksınız sanki ama e, yani bu yol e, sizin için iyi. Böyle olun. Eğer çok katı bir Koç burcuysanız birazcık merhamet duygunuzu öne çıkarın derim. Şimdi ya evinizde bir takım e, değişimler olabilir, işte ne bileyim yeni bir eve taşınırsınız, oraya yeni eşyalar alınabilir veya bulunduğunuz evde e, büyük e, şeyler alabilirsiniz. Böyle bir hani e, evin belki tadilat, tamiratı olabilir ya da e, ne bileyim evde bir takım e, şeyler alınabilir, değiştirilebilir ama böyle büyük büyük şeyler bunlar sanki. Böyle bir durum var. Yani birazcık böyle bir şeylerin gidip yeni bir şeylerin gelmesi, belki sizin yeni eski yerinizden çıkıp yeni bir yere yerleşmeniz ya da yeni bir iş de olabilir bu. Hayatınızda önemli bir değişiklik var yani sevgili koçlar. Bu e, genel itibariyle koç burçlarına gerçekten büyük değişimler var. E, tabii herkesin e, herkes illa bunu direkt yaşayacak diye bir şey yok. Harita önemli. Yani koç burçları için e, çok büyük değişimler var. İşte kişiliği anlamında değişimler, olgunlaşmalar, yaşınız kaç olursa olsun ya da işte yeni bir hayata başlamak, büyük değişimler var. E, sizde burada bakın yeni bir şey var. Bir adım atıyorsunuz. Yani yeni bir şeye adım atacaksınız. E, güzel yani. Yalnız sizi böyle aşağı çeken birisi var. Yani sizi aşağı çekiyor. İşte sen yapamazsın, işte beceremezsin. Ay bunu niye yapıyorsun ki? Burada ne var? İşte ya da ne bileyim hayatınıza biri girer, e, evlenmek isteyebilirsiniz. Anneniz ya da babanız karışır. Bu sana mı göre? Bu sana layık değil. Yani böyle e, gerçekten e, aslında bu sizinle ilgili bir durum değil. Sizi devamlı yönetmeye çalışan, yani evli olup eşiniz de olabilir bu. Sizi aşağı çeken, manipülasyon yapan e, bir biri var. Biraz da narsist olabilir bu kişi. Yani yönetmek istiyor. Yani istiyor ki hep bana bağımlı kalsın, benim dediğimi yapsın diyen birisi var. Bakın böyle biri varsa hayatınızda kesinlikle dikkate almayın sevgili koçlar. Çünkü burada yani tamam hani e, birinin fikri önemlidir ya da işte sizi tanıyan, ama biraz da e, böyle kendiniz bu hani doğru mu acaba deyip düşünebilirsiniz ama e, bir taraftan da her söylenen de doğru olmadığını bilmeniz gerekiyor. E, ölçüp tartmanız gerekiyor açıkçası. Böyle bir zamandasınız.
Bir takım yüklerinizden kurtuluyorsunuz. Size yük olan insandan, size yük olan ya da işte size size hiçbir faydası olmayan, e, yapışmış olan size ama zerre hani bir parazit gibi birisi, e, bu kişiden kurtuluyorsunuz. Gerçekten hiçbir şekilde faydası yok yani size. E, tam tersi sizi negatife doğru sürükleyen birisi. Bundan kurtulacaksınız. Bir hasta haberi alabilirsiniz ya da bir hastalık durumu olabilir. Bir sanki böyle yatıyor gibi bir sıkıntısı var gibi bu kişinin. Ee, böyle bir durum olabilir. Bakın bu hanenize çok yakın biri de olabilir ya da haneden birinin böyle bir şey yaşama durumu var. Şu anda olmayabilir ama sanki böyle bir bir şey atlatabilir aslında. Belki de bu hani bir küçük bir ufak bir kaza gibi bir şey de olabilir. Yani bir şey atlatacak bu kişi. Onu söyleyebilirim. Ha, kötü değil, evet, bir zorluk var yani birinin hayatında. E, bu arada alacağınız küçük paralar var e, gelecek olan iki ayrı yerden. E, hane içinde bir dediğim gibi bu hastalık durumu olabilir. Buna birazcık e, şey yapabilirsiniz. Hani e, koşturması olabilir. Bununla uğraşabilirsiniz. Ya da ne bileyim bir de ruh sağlığınız sizin mi artık yakın çevrenizdeki birinin mi bir ruh sağlığı ile ilgili sorun yaşama ihtimali olan birisi var. Yani bakın bu siz de olabilirsiniz. Böyle içinizi tutmayın. Söylemeniz gerekenleri söyleyin. Kırılmasın etmesin demeyin. Yani güzel dille söyleyebilirsiniz ama çok duygusalsanız böyle böyle koçlar da var gerçekten. Yani ya da belli etmez, için, içten içe çok duygusaldır. Ee, yani bu sizin e, hazmedemediğiniz bir şeyler var. Bunu biriktirdiğiniz zaman inanın e, ruhsal olarak bir takım e, zorluklar yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Yani Koç burcu çocuğu olan anne baba e, lütfen Koç burcunu anlasın. Yani aa, o hiçbir şeyi e, her şeyi daha doğrusu kaldırıyor. İşte ben şey yapıyorum hani bir şeyde sesle çıkarmıyor demeyin. Bakın sonra büyük pişmanlıklar yaşarsınız. Koç burçlarını duygusal yani e, el üstünde tutmanız gerekiyor ya. Anlayın daha doğrusu sevgili koçları. Evet, inşallah her şey gönlünüzce olsun. E, siz kıymetlisiniz, siz değerlisiniz. Yani herkes yaptığıyla e, sınanır. E, bunu düşünmeyin. En yakın çevrenizden birileri de olsa sanki böyle en yakın çevrenizden daha çok bir takım şeyler görüyor olabilirsiniz sevgili koçlar. Güzel bir hafta olsun. Bir de her şeyi siz sırtlanma, sırtınıza almayın lütfen. Her yük size verilmesin. Biraz da itiraz edin yani. E çünkü çevrenizde böyle insanlar varmış gibi. Ay yapar nasıl olsa ona verelim. Sanki böyle bir kullanılma durumu olabilir.
İçinize attığınız durumlar olabilir. Ben buna maruz kalıyorum ama içsel olarak bunu düşünebilirsiniz. Ben ya bunu hazmedemiyorum. İçsel, kendinize bile belki söylemiyorsunuz ama bu dolup dolup taşıyacaktır sevgili koçlar. Kendinize zarar verirsiniz. Kimseye değil. Böyledir yani. Ee, bazıları seviyor böyle şeyleri. Kendinizi kullandırmayın. Görüşmek üzere haftaya. Hoşça kalın.